bir yedi Mart tarihleri arasında bağımlılıkla mücadele noktasında farkındalığın oluşması için biz de bugün Türkiye Satranç Federasyonu ile birlikte koordinasyon içerisinde Ünye Belediyesi olarak gençlerimizin, çocuklarımızın aynı zamanda bağımlılıkta sigara, alkol ve diğer uyuşturucu maddelerin yanı sıra bir de en önemli günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi teknolojik bağımlılık. Ki bugünkü çocuklarımızı da en çok tehlike noktasında ilgilendiren boyutuyla baktığımızda teknoloji insanları tamamen bireyselliğe ve sanal bir dünyaya doğru iterken biz istedik ki satranç turnuvasıyla birlikte çocuklarımızın birbiriyle etkileşimlerini aynı zamanda hafızalarının gelişimine katkı sağlayacak olan satrançla ilgili tecrübelerinin, ilgilerinin, alakalarının artmasını arzu ettiğimizden dolayı hem Yeşilay Haftası'nın etkinliğine katkı sunmak hem de çocuklarımızın birbiriyle etkileşimini sağlayarak teknolojik bağımlılıktan da bir miktar uzaklaşmalarını onlara sağlamak adına böyle bir etkinliği düzenledik. Hanımefendiyle el sıkışarak başlayalım diye düşündük. Evet efendim.
Spor centilmenliktir efendim. Uzak, spor, sanat ve kültürle alkışlıyoruz. İlk hamle geldi. Saygıdeğer belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bağımlılığa özellikle sporla, sanatla ve kültürle karşı durması noktasında önemli.
Kaç yaşında başladın satranç oynamaya Zeynep?
Ben sekiz yaşında ilgilendim. dokuz yaşında da annem beni şeye soktu.
Kursa sok.
Turnuvaya.
Heyecanlı mısın peki?
Çok heyecanlıyım.
Sence kazanır mısın?
Umarız.
Rakiplerine bir şey söylemek ister misin?
Yani onları üzmek istemiyorum bir yandan ama yani onlar da kupa kazansın. Heyecanlıyım. Yaklaşık beş yaşında falan diyelim. Hepsine başarılar diliyorum.